Evet hocam, yine gün geçmiyor ki Türkiye Süper Ligi'nde olaylar durmasın, gündemler değişmesin ve spekülasyonlar atılmasın. Bugün seninle birlikte Türkiye Süper Ligi'ndeki ilk 4 takımın, yani 4 büyüklerin genel tarihini yapacağız, genel analizini yapacağız, bir genel değerlendirme yapacağız. Onların tarihlerini inceleyeceğiz, kırılma anlarına bakacağız, büyük olaylarına bakacağız. Kulüp tarihi boyunca neler yapmışlar, neler yapamamışlar onlara bakacağız. Ve ilk konuğumuz şu an şampiyonluk adaylarında birinci sırada olan ve son 3 senedir şampiyon olan ligin benim tabirimle yaramaz çocuğu Galatasaray'ı konuk alacağız.
Ligin en iyi takımını alıyoruz şu an hocam. Kupa sayısı olarak, başarı olarak baktığımızda ligin en iyi takımını alıyoruz. Galatasaray'la başlıyoruz.
Galatasaray'la başlıyoruz. O zaman hocam hoş geldin diyelim.
Hoş buldum hocam. Söz sende, başlayalım.
Başlayalım hocam. Başlayalım hocam. Biliyorsun biz bu konsepti soru değil daha çok bir konu başlığı altında konuşup değerlendirip geçiyoruz ve açıkçası tartışmayı ve yorumlamayı izleyicilerimize bırakıyoruz. O yüzden ilk konu başlığımız kuruluş ve ruh. 1905 ve 1918 yıllarına konuk alacağız bu noktada. Galatasaray 1905 yılında Ali Sami Yen ve arkadaşları tarafından Galatasaray Lisesi'nde kuruldu ama sadece futbol oynamak değil. O dönemde İstanbul'da faaliyet gösteren yabancı takımlara karşı Türk gençliğini temsil edebilecek bir kimlik oluşturmaktı. Osmanlı döneminde bu ciddi bir duruş anlamına geliyordu. İlk renkler kırmızı beyazdı ancak siyasi çağrışımlar nedeniyle sarı kırmızıya çevrildi. Galatasaray daha ilk yıllarında sahadaki sonuçlardan çok fikriyle öne çıktı ve bir spor kulübünden fazlası olduğunu gösterdi. Peki hocam, Galatasaray kulüp yapan şey futbol mu fikirler mi? Bence biraz fikirler.
Fikirler hocam. Çünkü <clears throat> bir armaya, bir renge ait olmak. Şimdi o sloganın hepsini Galatasaray'la ilgili bilmiyorum. Açıp izleyebilirsiniz. Ama Galatasaray'ın kuruluş amacı yabancı takımları yenmek.
Evet.
Yani Türk başarısına göre kurulmamış bir takım. Bu da onların fikir üzerine kurulduğunu gösteriyor.
Bu da aslında biraz bir faaliyet göstermeye çalışmak ve yapılanma, yani aslında bir ülkeyi temsil etmeye yönelik aslında bir fikir.
Sence fikir mi önemli, futbol mu hocam?
Hocam Galatasaray'ın kuruluşunda fikir bir ana yapıydı. Hani futbol değil de
Futbola herkes oynuyor çünkü. Bir fikrin olmazsa futbol topuna vurmanın bir anlamı yok.
Ali Sami Yen topa biraz fikir yüklemiş, anlam yüklemiş, bir amaç yüklemiş diyebiliriz. O zaman ikinci kısmımıza, yani ikinci konu başlığımıza geçiyoruz hocam.
Sen de hocam.
Cumhuriyet ve yapılanma 1918 ve 1959 yıllarını alacağız bu noktada. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Galatasaray daha düzenli ve kurumsal bir yapıya kavuştu. Futbolun yanında basketbol, kürek, atletizm gibi birçok branşta faaliyet göstermeye başladı. Bu durum Galatasaray'ı bir spor kulübünden çok bir spor okulu haline getirdi. İstanbul Ligi'nde kazanılan başarılar kulübün popülerliğini arttırdı. 1952'de Ali Sami Yen stadına taşınılması Galatasaray'ın kendi evine sahip olması açısından önemliydi. 1952'de 59'da Süper Lig'in kurulmasıyla Galatasaray Türk futbolunun temel aktörlerinden birisi oldu. Peki hocam, çok branşlı olmak Galatasaray'ı büyüttü mü? Bence kesinlikle evet, büyüttü.
Kesinlikle hocam, yani her spor dalında senin adamların olması, futbolcu, basketbol, voleybol, tenis, yüzme, ciritli atlama, her şeyde bir, mesela Fenerbahçe bu konuda Türkiye'nin en iyi takımı.
Spor kulübü tam olarak.
Evet, tam bir spor kulübü. Galatasaray'da yavaş yavaş oralara biraz yönelmeye başlar inşallah diye düşünüyorum.
Ki sadece Galatasaray değil, bütün Türk takımlarının bence Olimpiyat olarak da, yerel olarak da, yöresel olarak da bütün spor dallarında iyi isimler çıkarmaya yönelik faaliyetler geliştirmesi bence Türkiye'nin yararına olacaktır diye düşünüyorum.
Özellikle günümüzde Galatasaray'ın biraz daha çok basketbola bir yatırım yapmasını bekliyorum hocam.
Evet. O zaman Metin Oktay ve büyümeye geçiyoruz. Bu da üçüncü kısmımız olacak. 1960 ve 1980 yıllarını konuk alacağız bu noktada. 1960'lı yıllarda Galatasaray'ın ilk büyük efsanesi ortaya çıktı. Metin Oktay attığı gollerle sadece maç kazandırmadı. Galatasaray'ı duygusal olarak da büyüttü. Bu dönemde ilk şampiyonlukları gelirken Galatasaray Avrupa Kupalarında da boy göstermeye başladı. 1969'da Avrupa'da çeyrek final oynaması Türk futbolunun adına tarihi bir başarıydı. Taraftar kültürü bu yıllarda güçlendi ve Galatasaray büyük kimliğini net bir biçimde kazandı. Peki hocam, Metin Oktay olmasaydı Galatasaray bu kadar erken büyüyebilir miydi?
Hocam Metin Oktay deyince bir tane Yeşilçam'da oynadığı şey var. Ben mi Galatasaray mı diye soruyorlar.
Galatasaray daha vefalı.
O da Galatasaray, o daha vefalı diyor. Metin Oktay Galatasaray'ın en büyük efsanelerin başında mıdır hocam?
<laughs> Benim o sözde bir anım var da bunu <laughs> buradan anlatacağım.
Şöyle bir şey var. Kalbimizin bir selamı var.
Biliyorsun onu.
Biliyorum hocam.
<laughs>
Hocam Metin Oktay Galatasaray'ı yükselmesinde başrol oynamıştır. O zamanlarda futbol çok böyle revaçta değildi Türkiye Ligi'nde.
Yani rövaşta olmasa da Metin Oktay bence birçok gence ve birçok insana futbolu sevdirmiş, futbola bir anlam yükleyebilmiş, tarihe kazınmış bir isimlerden birisidir bence.
Hatırladığım bir şey var. Lefter'le mi forma değiştiriyordu? Lefter'in emekli olma maçında Fenerbahçe formasını giymek bir şeref mi? O mu diyordu tam emin değilim ama
Metin Oktay Fenerbahçe formasını giymek şereftir demiştir, doğru hocam.
evet. Çünkü forma değiştirdiğini hatırlıyorum hocam. Metin Oktay Galatasaray'ın en büyük efsanesidir.
Hatta Fenerbahçe Metin Oktay'ın Fenerbahçe forması giymesini istemişti. Hani o da ilk devre Galatasaray formasıyla oynayıp ikinci devre Fenerbahçe formasıyla oynamıştı. Maçın ilk yarısı ve ikinci yarısı olmasıyla birlikte.
Efsane sıralaması yapsam Metin Oktay 1'dir hocam.
Bence de kesinlikle bu.
Ali Sami Yen'i saymıyorum. Zaten o kurucu.
Ya Ali Sami Yen zaten olmasa Galatasaray olmuyor.
1 Metin Oktay, 2 Fatih Terim Galatasaray'ı Galatasaray yapan iki isimdir hocam.
O zaman dördüncü kısmımıza geleceğiz. Zor yıllar ve derbalar geleceğiz. 1980 ve 1995 yıllarına geliyoruz. Hocam biraz daha erken tarihlere geldik. Yanlış mı söyledim hocam? 1980, 1995.
Doğru hocam.
Ha, böyle bir baktı da bir dedim,
Hocam o yılları sevmememin bir nedeni var. Okuyunca göreceğiz.
geleceğiz. 1980'li yıllarda Galatasaray için oldukça sancılı geçti. Uzun süreli şampiyonluğu kazanamadı ve kulüp hedeflerinden uzaklaştı. Bu dönemki en büyük kırılma noktası Jupp Derwall'ın gelişi oldu. Derwall Galatasaray'da modern futbol anlayışını profesyonel disiplin ve planlı çalışmaya getirdi. Bu sadece sahaya değil kulübün zihniyetine de yansıttı. Fatih Terim gibi isimlerin öne açıldığı 1980'de kazanılan şampiyonluk Galatasaray'ın yeniden ayağa kalktığının göstergesiydi. Peki hocam, Derwall mı Fatih Terim mi daha büyük bir kırılma yarattı?
Hocam Derwall da büyük teknik direktördü. Şimdi ben o dönemlerde yok. İkimiz de yok. Oturup onu babalarımıza sormamız lazım hocam. Onlar bile çocuktu o zaman.
Dedelerimize sormam.
Dedelerimize sormamız lazım.
Benim dedem vefat etti hocam, size verin.
Aynen öyle. Dedemiz vefat etti hocam. Allah rahmet eylesin. Hocam Fatih Terim Galatasaray'ın bakış açısını, hatta Türk futbolunu değiştiren yegane isimdir. Şimdi ben Türkiye Ligi'nde Fatih Terim'le hiç kimseyi kıyaslamam.
Hocam şu
Fatih Terim bir ekol olmuştur. Hatta 3-5-2'yi de Türkiye Ligi'ne getiren isimdir. Fatih Terim bir imparatordur hocam.
şekil düşünebiliriz. Eğer bir Galatasaray'ın yola çizildiyse, böyle başarılarla, güçlüklerle bir yol çizildiyse Derwall bunun ilk taşlarını koymuştur. Fatih Terim de o bayrağı alıp daha da ileriye taşımıştır gibi yorumlayabiliriz. Çünkü
Bu yılları sevmememin nedeni hocam 14 yıl üst üste şampiyon olamadık.
her takım oluyor hocam böyle şey.
Evet, Fenerbahçe'de şu an bizim rekoru egale etmeye yakın.
Beşiktaş'ın da var öyle bir serisi.
Hocam ama her takımın bir kırılma noktası oluyor. Bazı her takımın bir zor yılları oluyor. Düştüğü, yerden kalkmaya zorlandığı ve acaba artık bıraktılar mı noktasına getirilen bir durum oluşabiliyor. Çünkü bu futbolu futbol yapan şey aslında.
En büyük seri galiba Trabzonspor'un 30 yıl falan.
Evet. Ama Trabzonspor biraz hani o dört büyüklerden biraz daha uzak kalıyor. Hem transfer politikası olarak hem yapısal olarak hem de o dört büyükte İstanbul takımları arasında çok büyük bir rekabete giren bir Anadolu takımı ya da farklı yöreden bir takım pek olmadı.
Ona da değineceğiz diğer videolarda.
İnşallah diyelim. 5. bölümümüze geliyoruz ve tarihi zirveye geliyoruz. 1996-2000. Bence Galatasaray'ın Galatasaray olduğu yıllardan birisi.
Galatasaray'ın tarihinin en iyi yılları.
Fatih Terim yönetiminde Galatasaray kulüp tarihinin en parlak dönemine girdi. Üst üste lig şampiyonlukları kazandı ve takımı Avrupa'ya hazır hale getirdi. 2000 yılında UEFA Kupası kazanarak Türk futbol tarihine bir ilk yaşandı. Hemen ardından Real Madrid'i yenilerek Süper Kupa'da kazanıldı. Hagi, Taffarel, Popescu gibi yıldızlar bu dönemin simgeleri oldu. Galatasaray artık sadece Türkiye'nin değil Avrupa'nın da tanıdığı bir kulüp oldu. Peki hocam UEFA mı daha büyük, Süper Kupa mı?
Hocam bu soru biraz kendi içinde cevabını veriyor. Yani UEFA mı daha büyük, Süper Kupa mı? Tabii ki UEFA Avrupa Ligi.
Bence rakibe göre değişir.
Şöyle bakarsak şimdi sen UCL takımını yendiğinde senin için Süper Kupa daha büyük olabilir.
Şimdi yani bu demek oluyor ki sen UEFA Şampiyonlar Ligi'ni de alabilirdin finalde olsaydın.
Evet.
Hani o şekilde de bir değerlendirme yapabilirdin ama UEFA'yı aldığında da Arsenal'ı yendi penaltılarda da hatırlıyorum.
Evet. Taffarel'in kalede devleştiği, Bülent Korkmaz'ın omzunun çıktığı maçtı.
İşte futbolu futbol yapan şey aslında bu sansasyonel hikayeler. Aslında olması gereken hani o Bülent Korkmaz'ın omzu çıktı. Ne olur bugün bir Mbappe'nin omzu çıksa?
Bırakır.
Hadi ben gidiyorum der gider. Taffarel mesela kalede devleşti diyorsun. Ederson 1-2 penaltı yediğinde ne olur? Morali düşer.
Ya moral düşer, bırakabilir. Ya biraz gönülden bağlı olmak gerek.
Aslında bu biraz sansasyonel, biraz böyle hayat, hani Maradona'nın bir sözü var ya, Tanrı'nın eli diye. İşte bu Tanrı'nın dokunuşu olarak da adlandırılabilir futbolda yani.
Kısaca Türk futbolunu ve Galatasaray'ın çehresini, penceresini Avrupa'ya açılan bir takım olmasını sağlayan yıllar diyebiliriz hocam.
Kesinlikle.
Hagi gibi bir efsane de burada çıkmıştı, bize gelmiş. Taffarel, Popescu saymaya gerek yok. Herkes kadroyu biliyor.
İşte bu aslında efsane Milan kadrosu gibi.
Efsane Galatasaray kadrosu hocam.
Efsane Milan kadrosu yerine efsane Galatasaray kadrosu eklenebilir.
Aynen.
Bölüm 6'ya geliyoruz hocam. Zirve sonrası arayış. 2001 ve 2010 yıllarını konuk alacağız bu noktada da. UEFA Kupası sonrası Galatasaray'da beklentiler zirve yaptı. Ancak bu seviyeyi korumak kolay olmadı. Teknik direktör değişiklikleri arttı ve istikrar sağlanamadı. Avrupa'da istenilen başarılar gelmezken ligde zaman zaman şampiyonluklar yaşandı. Bu dönem Galatasaray için büyük bir başarının ardından yön bulmaya çalışan bir süreç olarak hatırlandı. Peki hocam UEFA Kupası Galatasaray'a zarar mı verdi? Bence zarar değil de güç sarhoşluğu diyebiliriz.
Ya beklentileri biraz arttırdığı için Galatasaray o yönden zarar vermiş olabilir ama hocam şimdi UEFA Avrupa Ligi'ni aldı diye önümüzdeki her yılın Avrupa Kupası'nı alacak diye bir şey yok. Önümüzdeki yıllarda Şampiyonlar Ligi'ni kazanacak diye bir iddia yok. O yıla özel bir şeydi. Önündeki diğer yılda tüm takımlar değişiyor, her şey değişiyor. Sen zaten Türk futbolunun dünyada kaç tane kupası var? 2 tane var. Süper Kupa, UEFA Avrupa Ligi.
Yani bir de bakıldığı zaman şimdi o kupa alındı tamam eyvallah ama Galatasaray öyle bir bütçede sağlanmadı. Şimdi Taffarel atıyorum gitti, o gitti, bu gitti, Bülent Korkmaz gitti, o gitti, emekli oldu, bilmem ne oldu. Onların yerine doldurabilecek bir bütçe olması lazım, bir scout ekibinin olması lazım. O dönemlerde Galatasaray'da belki bunlar çok büyük eksikliklerdi.
Fatih Terim'in başarısı o zamanki yönetimin başarısı diyebiliriz.
Ki Fatih Terim de gitti. O kupayı aldıktan sonra UEFA Süper Kupası'nı o almadı.
Milan Fiorentina'ya gitmişti.
Fiorentina'ya gitti, ondan sonra Milan'a gitti. 6 ay çalıştırıp sonra tekrardan Türkiye'ye döndü hatırlıyorum.
Bu konuya girmeyeceğim hocam. Girersek Milan'la aramız bozulabilir.
Hocam neyin masasıydı ya? Yakışıklılar masası mıydı? Yıldızlar.
Beyefendiler masası.
Ha, beyefendiler masası. <laughs>
Mafya kontrolünde hocam Milan.
Ah, burada
Buradan sesleniyorum hocam Milan mafyasına.
mafyalar Milan'ı kontrol <laughs> Bakıldığında Galatasaray'da aslında o kupanın alınımından sonra çok büyük bir vedalar oluştu.
<laughs> Evet.
Ve onun neticesinde de yapacak pek fazla bir şey yoktu. Galatasaray kaderine boyun eğdi. Eğer mali bütçesini iyi kontrol edebilseydi ve geliştirebilseydi bu noktada Galatasaray belki UEFA Şampiyonlar Ligi'nde alabilirdi. Ama maalesef olmadı. Belki ilerleyen zamanlarda alır Türk takımları.
İnşallah hocam.
7. bölüme geçeceğim hocam. Yeni stat ve yeni dönem, bu da 2011 ve 2020 yılları arasını konuk alacağız artık yavaş yavaş modern dünyaya, modern günümüze geldik.
Aslantepe'ye o stadın dikildiği yıllar hocam.
Türk Telekom Stadı'nın açılmasıyla Galatasaray için yeni bir dönem başladı. Modern stat kulübün gelirlerini ve marka değerini arttırdı. Fatih Terim yönetiminde lig şampiyonlukları yeniden geldi. Drogba, Sneijder gibi dünya yıldızlarının transferi Galatasaray'ı tekrar Avrupa sahnesine taşıdı. Şampiyonlar Ligi geceleri kulübün eski gücünü hatırlattı. Peki hocam, statla büyüttü kadro.
Hocam şimdi eski Ali Sami Yen'i biliyoruz. Biraz eski bir stattı. Ama şimdi modern stada geçiyorsun. Yeri biraz çok kötü olsa da, yerin içinde ulaşılması zor bir yer olsa da modern bir stada kavuşmak Galatasaray'ın gelirlerini iki katına çıkardı.
Şu an tekrardan stat değiştirdiler diye hatırlıyorum. Ha, antrenman tesisi pardon.
Antrenman tesisi değişti.
Pardon.
Florya'dan Kemerburgaz tesislerine geçti Galatasaray. Hocam Türk Telekom Arena şu anki adıyla Rams Park Galatasaray'ın çehresini her yönünden değiştirmiştir. Hem maddi olarak hem de gelen sponsorluklar da bunu gösterdi.
Ki günümüzde hala bu stat geliştirilmekte olup hala bir marka değeri taşımakta diye biliriz ama bence Galatasaray'ı büyüten stat değil de kadroydu. Taraftar desteği zaten vardı.
Ben ekonomik olarak büyüttü diyorum hocam.
Ekonomik olarak büyüttü, kadroda başarılı olarak büyüttü diyebiliriz.
Evet, bu ikisini farklı değerlendirebiliriz.
Evet. O zaman 8. ve son konu başlığımıza geleceğiz. 2020, 2025 ve geleceği konumuz olarak alacağız. Son yıllarda Galatasaray gençleşme ve mali disiplin arasında denge kurmaya çalıştı. Rekabet arttı, ekonomik şartlar zorlaştı. Avrupa hedefi devam ederken sürdürülebilir başarı daha önemli hale geldi. 2025'e gelindiğinde Galatasaray geçmiş başarılarını koruyarak geleceğini inşa etmeye çalışan bir kulüp konumuna geldi. Peki hocam, Galatasaray için gelecek mi daha önemli yoksa geçmiş mi? Bence her zaman gelecek önemli hocam. Geçmişe bağlı kalırsan geleceğini göre.
Hocam her yıl UEFA Avrupa Ligi'ni kazanmanın yıl dönümünü kutluyoruz. Burada biraz geçmişe takıldığını Galatasaray'ın görüyoruz. Hani artık bitti bence. Her yıl adada oturup kutlama yapmaya gerek yok, UEFA Avrupa Ligi'ni aldık yıl dönümü. Çok da önemli bir şey değil yani artık 25-26 yıl geçmiş.
Yani yeni bir kupa alınıp onun yıl dönümü yapılması lazım. Bence bunun içinde hani şartlar zorlanması lazım. Tabii bu hayal bir şey aslında. Niye? Çünkü Türk takımlarımız Avrupa'da rekabet ve boy gösterebilecek kadar güçlü değiller. Ne yazık ki değiller. Belki ruh olarak, atmosfer olarak güçlü olabilirler ama mali bütçeye baktığımızda bu imkansıza yakın. Çünkü kupanın en büyük adaylarının biri Real Madrid. Bütçesi inanılmaz. Liverpool 550 milyon euro harcıyor. Galatasaray, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın ve Trabzonspor'un toplam harcaması belki o kadar bile değil.
Gelecek hiçbir takım için önemli değil hocam. Kimse öyle oturup da 10 yıl sonrasını planını yaparak kadro kurmuyor. Herkes gününü kurtarmaya çalışıyor Türkiye'de.
Ama bana kalırsa hocam aslında gelecek konusunda böyle bir altyapı kurulup bir squad ağı oluşturulup genç bir hani Galatasaray'ın o Wonderkid ağına, Fenerbahçe'nin tabii Wonderkid ağına girmesi lazım ama Galatasaray konu kaldığım için Galatasaray'da böyle bir yapılanma olursa bence gelecek 10 yıl içerisinde, belki 25 yıl içerisinde UEFA kupalarından, Avrupa kupalarından birisini alabiliriz. Eklemek istediğin herhangi bir yorum var mı hocam?
Yok hocam, Galatasaray'ın derinine, detayına, her şeyine kadar indik. Hayat hikayesinden çok kuruluşundan şu an günümüze kadar başardığı her şeyi inceledik, analiz yaptık. El verdiğince, ağzımızdan el verdiğince konuştuk.
Biz hayat hikayesini anlatmıyoruz zaten hocam.
Güzel bir video oldu hocam.
O zaman geldiğin için teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim hocam. Ağzına sağlık, eline sağlık, ağzına sağlık, emeğine sağlık.
Senin de hocam.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Siz de yorumlara fikrinizi kesinlikle yazın. Kesinlikle abone olun. Abone olursanız bundan sonra daha güzel içeriklerle bizi desteklemiş olursunuz. Futbolla kalın.
Sporla kalın.